Merhaba geleceğin başarılı insanları. Bugün heyecan verici koçluk ve öz keşif dünyasına dalıyoruz. Başarınızın anahtarı. İnanın bana, bu sizin için her şeyi değiştirecek. Öncelikle temel bilgilerle başlayalım. Koçluk tam olarak nedir ve neden bu kadar önemli? Koçluk, kişisel ve profesyonel hedeflerinize ulaşmanız için size rehberlik etmektir. Sadece tavsiye vermekle ilgili değil, kendi potansiyelinizi keşfetmenize ve kendinizin en iyi versiyonu olmanıza yardımcı olmakla ilgilidir. Bir koç size düşündürücü sorular sorar, farklı düşünmeniz için sizi teşvik eder ve yeni bakış açıları keşfetmenize yardımcı olur. Şimdi, başarılı koçluğun kalbi, koç ve siz, yani koçluk alan kişi arasındaki ilişkidir. Bu ilişki birkaç temel üzerine kuruludur. 1. Güven. Kendinizi özgürce ifade edebilmek için güvende hissetmeniz gerekir. 1. Gizlilik. Konuşulan her şey sizinle koçunuz arasında kalır. 1. Destek. Koçunuz sizi yargılamadan dinler. 1. Empati. Neler yaşadığınızı anlar. 1. Sorumluluk. Doğru adımları atmanız ve sorumluluk almanız konusunda size yardımcı olur. Özellikle öğrenci koçluğundan bahsedelim. Akademik başarınızı artırmak, motivasyonunuzu korumak ve verimli çalışma stratejileri geliştirmenize yardımcı olmak için tasarlanmıştır. Bir koç, öz keşfinizi ve ilerlemenizi geliştirmek için çeşitli teknikler kullanır. İşte en etkili olanlardan bazıları. Güçlü sorular sormak. Gerçekten ne istiyorsun? Ve bu hedefe ulaşmak için ne yapabilirsin gibi sorular, gerçek isteklerinizi ve motivasyonlarınızı anlamanıza yardımcı olur. Yansıtma. Koç, düşüncelerinizi daha derinlemesine anlamanız için tekrarlar ve özetler. Görselleştirme. Olmak istediğiniz yeri hayal edin. Bu teknik, hedeflerinizi daha net görmenize yardımcı olur. SWOT analizi. Güçlü, zayıf yönlerinizi, fırsatlarınızı ve tehditlerinizi belirleyerek ilerlemenizi daha iyi stratejilendirin. Eylem planı oluşturma. Hedeflerinize ulaşmak için somut adımlar belirleyin. Şimdi, öz keşfe geçelim. Kendinizi gerçekten tanımadan, çabalarınız genellikle amaçsız ve verimsiz hissettirebilir. Güçlü ve zayıf yönlerinizi ve sizi neyin motive ettiğini anladığınızda, sizin için en uygun çalışma planını oluşturabilirsiniz. Bu, özellikle sınavlarınızda başarılı olmak gibi uzun vadeli hedefler için çok önemlidir. Herkes farklı şekilde öğrenir ve öğrenme stilinizi tanımak çok önemlidir.
İşte birkaç tür. Görsel öğrenenler, renkli notlar, diyagramlar ve çizimler kullanın. İşitsel öğrenenler, kavramları yüksek sesle tekrarlayın ve kaydedilmiş dersleri dinleyin. Kinestetik öğrenenler, öğrenmeyi pekiştirmek için çizim yapmak veya hareket etmek gibi aktivitelere katılın. Size en uygun olanı bulmak için bu yöntemleri deneyin. Unutmayın, başarıya giden yol öz keşifle başlar. Güçlü ve zayıf yönlerinizi bilmek, doğru stratejilerle birleştiğinde sizi hedefinize daha hızlı ulaştırır. Sınavlarda başarı sadece bilgiyle ilgili değildir. Strateji, motivasyon ve disiplinle ilgilidir. Daha fazla ipucu için bizi takip etmeye devam edin ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Unutmayın, başarı sizin elinizde. Sadece pes etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.